Cihazın ana besleme entegresi. Mahir. Bu entegre cihazın ana güçlerinin dağıldığı entegre. Yani içinde ne demiştik dün, biraz bahsetmiştik. LDO devreleri, buck devreleri dediğimiz işte işlemciye giden voltajların, NAND'a giden 1-2 voltajın çıktığı ana besleme entegresi bu.
Evet.
Burada zaten ne öğrendik? Ana besleme hattımız var. Entegrenin giriş hattı. Görüyorsun. VCC main hattı. Ana besleme hattımız. Entegrede yine görüyoruz. Batarya USB olarak ayırmış. Bölüm bölüm. Buck'lara giden voltaj hatları ayırmış. Yani ana besleme hattı entegrenin bölüm bölüm hatlarına girmiş. Görüyorsun. Yine 1.8 hattımız. Yine 1.8 dokunmatik hattımız.
Evet.
1.1 hattımız. Bunlar cihazın ana voltajları. 0.85 PP fixed hattı. 1.2 kamera hattı.
Kamera attı.
Görüyorsun. CPU SRAM hattı. GPU SRAM hattı. Yine sağ tarafa doğru baktığımız zaman 1.1 SDRAM hattı.
SDR. Bir noktası.
1.8 evet SDRAM hattı. HP SOC hattı. Yani System on Chip dediğimiz ve GPU hattı.
Evet. Grafik.
Aynen öyle. CPU hattı.
İşlemci attı.
Aynen. Şimdi ben burada voltaj ölçümünde bu besleme çıkışlarını ölçerken ne yapabilirim? C2006'dan da ölçüm alabilirim. Ayrıyetten test point olarak da ölçüm alabilirim. Çünkü buradaki test pointlerde diyagramın diğer tarafında görmüştük. Bu hatların test point noktaları. Doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi cihazın hazır yeri gelmişken ana besleme hattına bakıyorduk. Hatırladın mı?
Evet.
Şimdi bak. ZXP'de istersen bu besleme veya diğer hatları hat olarak aratabiliyoruz. Burada part name ve net name listesi var. Yani diyor ki bu cihaz üzerindeki parçaların listesini ve yolların ismini buradan görebilirsin diyor.
Hmm.
Neyi aratacağım ben? Ana besleme hattını.
Ana besleme.
Ana besleme hattını işaretlediğim zaman ana besleme hattını kullanan ve dağılımını gösteren grafik önüme ne yaptı? Çıktı.
İşaretli olarak geldi. Kırmızı olarak.
İşaretli olarak geldi. Aynen. Entegreleri de işaretledi otomatik.
Evet.
Görüyorsun ana besleme hattım Wi-Fi'ye, işte ses entegresine, şebeke entegrelerine, ana beslemeye, yine aşağılara doğru small power dediğimiz şebekenin besleme entegresine, yine şebekenin PFO'larına ne yapıyor? Dağılıyor. Doğru mu?
Evet. Değişik voltajlarda, gerekli voltajlarda dağılımını yapıyor.
Aynen öyle. Aynı dağılımını yapıyor. Bu direkt mesela Wi-Fi vesaire direkt kaç volt olarak? Yine 4 volt olarak ana besleme hattından giriyor. Ana besleme entegresine de giriyor. Ne yapıyor? Çeşit çeşit voltajlara ayrılıp ne yapıyor? Çıkış yapıyor.
Evet.
Yine dönelim.
Burada ana besleme hattının. Yine aşağılara doğru geldiğimiz zaman bu entegrenin LDO çıkışları, yani Low Drop Output dediğimiz voltaj çıkışları.
Evet.
Burada da neyi anlatıyor bize? Yine ana besleme hattının girişini gösteriyor. Yine 1.8 SRAM hattını gösteriyor. 1.8 MESA hattı.
Mesa.
Neydi MESA, hatırlıyor musun?
Mesela hatırlayamadım.
Hatırlıyor musun? Parmaktan aklına gelsin.
Touch.
Kaç? 3 volt dat hattı.
Touch mesela. Evet.
1.8 always hattı. Standby voltajı. Yani cihazda hiçbir voltaj dahi olmasa alabileceğim voltaj 1.8 always voltajı. Muhakkak hazır olmak zorunda. 3.0 Proximity IR LED, yani yakınlık sensörü, infrared algılayıcı.
Evet.
0.9 nand hattı.
Evet.
2.85 kamera hattı. Yine LDO8 hattı. 3 volt hattı gibi çeşit çeşit voltajlar var.
Evet.
Gördük mü bunları da?
Gördüm.
Gördük. Yine diğer beslemenin diğer taraflarının şaselerini anlatmış bize. Şu kadar bacak şase. Yine beslemenin neydi GPIO, hatırlıyor musun?
Grafik değil.
Hayır. Değil. General Purpose Input Output. Genel amaçlı giriş çıkışlar. Yani LDO değil, buck devreleri değil, genel amaçlı giriş çıkışlar. Data hatları olabilir. Sonuçta benim bu beslemem de neyle yönetiliyor? Datalarla yönetiliyor. Şimdi ben oradaki benim masamdaki güç kaynağında ne var? Ayar yapabiliyorum değil mi bazı voltaj ayarlamaları?
Evet.
Bunlar da bu datalarla kapanıp açılmasını veya kısılıp açılmasını bu datalarla gerçekleştiriyor. Burada da yine giriş ve çıkışlar on dediğimiz cihazların sensörü. Daha aşağılarda göreceğiz. Mesela ne diyor? Out. PMU to on hattına uyuma ve hazır diye bir hat ismi var. Çıkış yapmış. Görüyorsun.
Evet.
Yine VREF neydi? Voltaj referansı, IREF akım referansı. Karşılaştırma devresi, komparatör.
Hmm.
Beslemeden işlemciye. Menü key, cihazın menü tuşu. Hold key, açma tuşu.
Açma tuşu.
Ringer. Ne olabilir ringer? Zil sesi, yani yandaki sessiz alma tuşu.
Zil sesi. Evet.
Yani senin zil sesin butonun veya ses açma veya ses kısma, bunlardan herhangi biri çalışmıyorsa aratacağın kelimeler, yaklaşım böyle olacak. Butondan hold key veya cihazın açma tuşu basmıyor. Diyelim şu hat. Hold key hattı. Nerededir bu? Nerede takılıyor? iPhone'da üst soketten değil mi?
Evet.
Mesela ZXB'de bunu inceleyelim. Farzı misal. Bak beslemedeki halini gördük.
Şurada bir restore girmiş. Şurayı kapatalım. Şöyle bir dolaşalım. 1.8 always hattından kullanıyor. Tamam mı?
Hmm.
Bak hattın dağılımını görüyor musun?
Evet.
Ne yapıyor? Restörler aracılığıyla girişler, çıkışlar ve dağılımlar gerçekleşiyor. Şöyle ele alalım. Mesela buton ringer. Neydi?
Zil butonu.
Ses. Heh, zil butonu.
On off.
Senin zil butonun çalışmıyor.
Zili on off yapıyor.
İlk yapacağın film denemek. Filmi denedin. Yine çalışmıyor. Artık senin arızanın devrede olduğuna kanaat getirdin.
Kanaat getiriyorsun.
Şimdi ne yapıyorsun? Artık yol takibine. Ne yapıyorsun? Devrenin sonundan. Daha rahat erişebilmek için devrenin soketten.
Başlıyorsun. Yani soketten.
Arayüzün oturduğu yer, bitiş yeri soket.
Evet. En sonu.
Aynen. Neye geldin? Hemen burada seni karşılayan bir ne var? DZ, ZD, Zener diyot.
Dip. Zener diyot.
Harikasın. Zener diyot. İlk önce hattın dağılımına baktın. Hat ne yapmış? Bir tane de filtreden dağılmış.
Evet.
Hattım iki yerden dağılım gerçekleştiriyor. Bir zener diyottan giriş çıkış devre elemanı, bir tane de filtreden.
Bir de filtre
Aklımda tutuyorum. Neymiş? VL4711. VL4711'in öbür tarafına tıkladım. Ne yaptı? Beni nereye getirdi? Şöyle ufaltalım.
bağlantılı olan diğer noktalarına götürüyor.
Aynen öyle. Diğer noktalara getirdi. Tekrar Zener diyotun öbür tarafından devam edeceğim.
Hı hı.
Tekrar oraya ulaşalım. Tekrar oraya ulaşalım. Unutmadan. Zener diyotun öbür tarafına tıkladım. Şase. Tamam mı?
Evet.
Gördün mü? Şase. Demek ki benim hattım buradan dağılıyor. Ne yapıyorum? Bu hattın takibini yapıyorum. Aradaki devre elemanlarını ölçmeyi öğrendim. Ölçmeyi öğrendikten sonra ne yapıyorsun? Tek tek devre elemanları. Tabi bunun zaten ölçümünü yaparken biz bu soketten ne yapacağız? İlk önce bir diyot ölçümü almış olacağız. Onu daha ölçümlerde görmedik.
Göreceğiz.
Şu an sadece ne yapıyoruz?
Evet.
Devreleri tanıyoruz. İşleyişi görüyoruz. Ne yapacağız? Hattın takibini yapacağız. Nerede bir kesiklik mi var? Yoksa aradaki bir komponent mi bozuk? Buna bakacağız. Şemadaki hali de ne olmuş oluyor? Bu şekilde olmuş oluyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Yine beslemeyi tanıtmaya devam ediyor. Şimdi neye geldik?
Tigris.
Tigris.
Ne vardı bizim şarj entegresinde? İki entegremiz vardı. Biri Tristar, biri Tigris. Tristar bizim ne dedik? Koordinatörümüz dedik.
Evet.
USB yapılandırmasını kontrol eden, kabloyu kontrol eden, şarjı kontrol edip Tigris'e onay veren entegre. Tigris'in neyi benim? Regüle entegrem aslında. Yani 5 voltu alıp bataryanın şarj edilebilmesi için düşürüp gönderen entegrem. Ne yapıyor yine? Bak burada işlemciyle haberleşme var. SDA ve SCL hatları. Gördün mü?
Hı hı. Evet.
Haberleşme hatları var. Yine diğer data hatları var. VBUS OVP neydi? Over Voltage Protect, koruma. Buradan gelen haberlere göre bu şarj döngüsü devam ediyor. Burada zaten neyi gördük? Direkt 5 volt USB girişimiz.
Evet. Giriş.
VBUS hattımız.
Evet.
Burada bize 5 volt yazmasa dahi biz VBUS'tan harikasın.
Ve bustan anlıyoruz. Evet.
Harikasın. İşte bu. Ne yaptık? Bir tarafta da ne olacak? Batarya çıkışı. Şimdi burada ana besleme ile bataryanın arasında bir tane MOSFET'imiz var. Şimdi bunu öteleyeceğiz. İleriki derslerde daha net anlayacağız. Yani bu bir çatalı ayıran bir MOSFET'tir bu. Yani sonuçta benim batarya tırnağım aynı artıdan hem şarj oluyor, aynı artıdan da cihaza ana besleme olarak yayılıyor. Şarj devresini bir sonraki derste işleyelim. Şöyle net anlatımlı. Ondan sonra da ufak ufak şemanın tekrar başından itibaren tekrar bu voltajları, ölçümleri, nasıl ölçüm yapmamız gerektiğini ufak ufak görelim.
Evet. Tamam.
Tamam mı abi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür